Bunu bana niye yapıyorsun? Ha? Aç ağzını. Ağzını aç. Yemek sofrasına ayak konulmaz. Açar mısın ağzını anneciğim? Demin dalga geçiyor bana. Aç ağzını diyorum. Böyle şeyler yapıyor. Bunu yapıyor bana. Aç ağzını. Niye Anatolia'ya kızgın olduğumu göstereyim size. Suyu burada. Pekmezli pankeki yerde. Pekmezli pankek. Hiç hoş değil Anatolia. Senin gibi kibar bir kıza hiç yakışmıyor. Burada da diğer parçaları pankekin yedirmeye çalışıyorum. Tek başına elini alıp da lap diye yere atınca bir tane yarım yarım yuttu. Diye ikinciyi verdim gördüğünüz gibi yerde. Üçüncüyü de parça parça yedirmeye çalışıyorum ama ağzını açmıyor. Artist.
She's like,
Anneciğim.
10
Anderson Anatolia'nın ağzına az önce biraz donat verdiğini yakaladım.
and 8.
Yere kitaplar döküldü.
10 and 8.
Oynuyorlar mı? Anatolia aşık bu çocuklara.
So will be 10 minus 8 or 8 or 10 plus See, yeah, because there's minuses on it.
Onlarla oynamaya, beraber kitap okumaya. Ne güzel kuzenleriyle birbirlerini severek büyüyorlar.
10 plus 8 is 15.
Anneciğim, Anatolia.
So that's...
Munir, o ağzındaki çikolata mı?
And now you pick two cards.
4 and
Say no no, Anatolia, say no no. Parmağı, she's doing no no like with her finger now. No to donut. Say no no.
Plus 3 plus 4.
She's like, I'm not saying no, no to that.
No, she of course won't.
Correct.
Of course won't.
She's like, I want the donut, Mama.
Now it's my turn.
<laughs>
Oh, she likes that, huh?
I'm going to do 8 and 9.
Yeah, she loves it. Her little bad toy. Ballar, muhteşem açıyla karşınızdayım. Şimdi normalde bugün farklı planlarım vardı. Size biraz günümden bahsedeyim. Ne yazık ki işe gitmem lazım ve ne yazık ki biraz acele etmem lazım ve tüm gün video çekmeye fırsatım olmadı. Neden? Sanırım bir önceki klipte gördüğünüz Loretta teyze, onun gelini olan Diane ve onun iki oğlu bizdelerdi. Sağ olsunlar geldiler. Hem benle ve Anatolia ile zaman geçirmeye, hem atıyorum ben işte biraz ev işi yaparken Anatolia ile ilgilenmeye. Onlar bebekle ilgilenirken ben biraz işlerimi gördüm. Anatolia'nın çocuklarla, daha önce de bahsettim galiba bundan, diyaloğuna bayılıyorum. Yani kesinlikle mesela ben tek şöyle Anatolia gerçekten ilgi isteyen bebek. Yani her bebek gibi. Böyle tek başına bir yere oturtayım oynasın yapmıyor benim şansıma sanırım. Sürekli birileriyle yani birileri onunla oynasın, ilgilensin vesaire istiyor ve çocuklar etrafında olduğunda sonra okuduklarına vesaire müthiş mutlu oluyor. İnşallah gene mikrofonu kapatmıyorumdur.
Her neyse. O yüzden benim için çok iyi bir şans ve fırsat oldu. Onlar buradayken yapmam gereken ev işlerini yaptım. Bu bir. Onun dışında böyle birkaç bir şey aldım. Bayağı oluyor bazılarını alalı. Onları size bir türlü gösterme şansım olmamıştı. Onları göstereyim. Çok önemli bir şeyler değil de. Canlı yayında hatta sormuştunuz. Wet n Wild'ın Concealer Corrector'ı Photo Focus olanı aldım. Yalnız sanırım bir tık koyu almışım. Biraz daha açık alabilirim. Şu an yok gerçi suratım. Süreyim mi karşınıza? Hiç göz altıma sürmedim. Suratıma
Well, a lot of them too are also
şöyle daha önce
too where they used to just be hotel casinos.
göz altımda hiç kullanmamıştım. Bakalım karşınıza kullanmış olayım. Bugün aslında planım size makyaj üstü yapmaktı. Hatta dünkü videomun altına bir takipçim yazmış. Makyaj yapmanı, sohbet etmeni özledim diye, ben de özledim. Fakat fırsatım olmuyor cidden şu sıralar. Ama yarın ümit ediyorum. Yani en kötü ya yarın ya perşembe yapacağım gene. Gelecek o tarz videolar.
Casinos.
Biliyorsunuz. Gerçi bu ışıktan çok anlamayacaksınız ama aldığım rengi de söyleyeyim size. Ama sanki bir tık daha açığını da alabilirmişim. Gerçi
Gondolas, right?
çok sorunlu da durmadı. Ne benim rengim? Light Medium Beige benim rengim.
Yeah, I can take it to
Surat sorunlarım için de kullanabilirim.
I just can't take it off
Şunun gibi. Göz altıma da kullanabilirim. Böyle şimdilik güzel giyim. Bu arada onun dışında fark ettiniz mi? Kaşlarımın şeklini biraz değiştirmeye çalışıyorum. Daha doğrusu kaşlarımı biraz kaldırmaya çalışıyorum. Şimdi benim kaşlarım doğuştan müthiş kavisli. Yani ben aslında kaşlarımın normal kendi şeklinde bıraksam, aralarını doldurmasam böyle cadısıyla gibi şöyle kaşlarım olur. Buraları dolduruyorum çünkü benim kavisim bayağı içeriden başlıyor. Yani istesem çok kavisli ince kaşlara sahip olabilirim. Fakat öyle istemiyorum. Surat ifademi çok sertleştirdiğini düşünüyorum. O yüzden doldururum. Farkında mısınız bilmiyorum. Bir tık daha yukarıdalar çünkü altlardan biraz daha aldım. Ve üste doğru biraz daha doldurdum. Tam istediğim şekilde değil ama çok böyle düşük aşağı doğru olmalarını istemiyorum. Zaten göz kapaklarım düşük olduğu için o mesafeyi açmaya çalışıyorum ki far falan sürdüğümde daha güzel dursun. Bu bir. İkincisi her neyse. Bu da yaşandı. Wet n Wild'ın bu kapatıcısını aldım. Wet n Wild'dan şöyle kobalt rengi mi deniyor buna? Böyle bir eyeliner aldım. Son zamanlarda renkli eyeliner'a çok hoşuma gidiyor. Instagram'da falan görmüştüm fotoğraflarını. Böyle biraz daha renkli makyaj yapmak istiyorum. Renkli makyaj derken eyeliner renkli ya da göz altına çekilen renkli şeklinde. Yani tüm makyajı atıyorum işte yemyeşil bir far, pespembe gözlerden ziyade normal daha doğal tonlarda göz makyajı altında yeşil bir far, mavi bir far ya da yeşil eyeliner, mavi eyeliner şeklinde öyle bir düştüm, heveslendim. Bunun sonucu olarak gittim bu paleti aldım.
Ve bu paletle sarısı ve siyahı dışında diğer bütün renklerin harika olduğunu düşünüyorum.
I don't have hard feelings. I don't care.
Ve onlarla makyajlar yapmak istiyorum.
I don't like the guy. I don't hate the guy.
Wet n Wild'ın Poster Child isimli bu paletiymiş.
But I don't wish he was mad at me.
Bunlarla da böyle deneyeceğim kendi kendime makyajlar yapacağım.
I wish he doesn't I hope he doesn't, but I don't.
Çünkü makyaj yapmayı çok seviyorum.
But
Onun dışında <laughs> güya beğenmemiştim saç rengimi ama gittim gene aynı renkten aldım. Ben kahverengi boyadığımda da ilk etapta beğenmediğimi söylemiştim ve sonra alışmıştım. Bu rengin bu sefer bir tık daha tutacağını düşünüyorum. Aslında bu biraz daha buna boyayıp daha sonra açmak istiyorum. Biraz daha bakırlaştırmak istiyorum saçlarımı.
stop on the tour.
Bakalım nasıl gidecek o. Onun dışında Lancome bana 3 tane daha ruj gösteriyor. Onları gönderdi. Onları size göstermek istiyorum. Hatta onların swatchlarını bile yapabilirim de tek elle nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Stuff like that. She likes that
Swatchlarını makyaj yaptığım videoda göstereyim olmazsa. Berry Noir Matte.
Mythical.
Matte Berry Noir. Şöyle bir renk.
So I said, yeah, I said, we'll go, we'll leave probably about 5:30 on Friday.
Bunun ucuna harikayım. Ve onu bir güzel dağıttım. Harikayım.
And we'll get there by 10, 11.
Ve videoyu böyle devam edeceğim. Yep, bu yaşanacak.
Stop on the way.
Berry Noir. Daha sonra Secret Cream yapıdaymış bu. Bunların renkleri çok güzel. Bu Secret, bunları size ben swatch yapacağım şimdi. Dur. Böyle baktığınızda ne kadar güzel, koyu, değil mi? Harika. Tam böyle sonbahar renkleri gibi görünüyor. Fakat öyle değil.
She might even be a
Lakin ki öyle değildir. Özgürlük bidir.
But I'm just
<laughs> Bu da <laughs> Hipnotik ve Sheer. Zaten adından da belli.
I told her, I said, but
Bunun bu performansı göstermeyeceğim muhteşem renkler. Gönül istiyor ki bu rengi alayım ama o rengi alamıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz hangi rengi aldığımızı. Görüyorsunuz en opak olan Berry Noir ki ruj şekli olarak baktığınızda en açık olan oydu görünen dışarıdan bakıldığında. Ortadaki krem yapıda olan Hipnotik ve şu en açık renk olan da güya resmen simsiyah gibi görünen ama sheer yapıda olan. Benim koyu renkli rujlara bakışımı biliyorsunuz. Renkler ambalajlarında göründüğü rengi verse bana bombastik olmaz mıydı? Bu ne? Özellikle şu en açık olan ve bu 4 kat falan sürülmüş hali elimin üstünde. Yani sen neredeyse siyah kadar koyu mor bir ruj yapıyorsun ve onu sheer yapıyorsun. Yani o rengini vermedikten sonra öyle görünmesinin ne anlamı var?
Tight squeezes Anatolia.
Allah aşkına bir daha göstereyim size. Şaka gibi yani. Şu gördüğünüz en açık renk. Bu ruj öyle mi durmalı? Yani Lancome'u çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu rujlara bayıldığımı biliyorsunuz. Ve bana bir şeyler gönderdikleri için minnettar olduğumu da biliyorsunuz. Fakat bu rujlar olmamış. Dudakta deneyeceğim. Ayrı fikir vereceğim. Henüz dudağımda hiç denemedim ama yani ben koyu renkli ruj, bak mesela nude, pembe, şu bu, bunlar da bu kadar açık olsun. Tam ambalajdaki rengini vermesin eyvallah. Ama yani sen bu kadar koyu bir ruj yapıyorsan ben opaklık istiyorum kardeşim. Lancome bunu duy.
Time to shake the baby.
Onun dışında bahsedeceğim son ürün. Ondan da bahsedeyim geçeyim. Şu Clarins'in Double Serum'unu kullandım sonunda. Şimdi bu yavru Görecek misiniz bilmiyorum. Ambalajına bak. Üstte bir büyük damla, bir küçük damla var.
Can't wait till you
Diyor ki cildinizin ihtiyacına göre az sürebilirsiniz ya da çok sürebilirsiniz. Ben size şunu söyleyeyim. Büyük damlayla bile sıktığınızda elinize aman aman gelme. Ben büyük damlayla 2-3 pompa sıkmak zorunda kaldım suratıma sürmek için. Yani biraz anlamsız olmuş onu iki ayrı damla şeklinde yapmaları. Küçük damla hiç kimsenin suratına yetmez. Anatolia'nın suratına bile yetmez. Yani ben çok küçük suratlı biri değilim ama aşırı büyük suratlı da biri değilim. Bana yetmiyorsa size yetmez. Ama onun dışında gayet güzeldi. Ben güzel nemlendirdiğini düşündüm. Yaşlanma karşıtıymış. Daha bir kere kullandım. Yaşlanma karşıtlığı için yorum yapamayacağım. Bu arada adı Clarins Double Serum Treatment Complete Age Control Concentrate diyor.
So we go okay, so we staying at the hotel and where are we
Üzerine nemlendirici devam edebilirsiniz.
as far as like
Ben etmedim ki banyodan sonra sürdüm.
Why
Buna rağmen gayet güzel nemlendirdi beni. O gerginliği aldı. Yaşlanma karşıtı etkisi olup olmadığını uzun vadede göreceğiz sanıyorum.
Yeah. Door.
Ama şimdilik hoştu.
<laughs>
Kokusu da güzel bu arada ve içinde zerdeçal varmış.
And I said we wanna buy the pool.
Böyle. Kozmetikler bu kadar. Saçımı boyayacağım bir ara. <laughs> Ne zaman olur bilmiyorum. Yarın çalışmıyorum. Fırsat bulursam bir canlı yayın yapabilirim. Kesinlikle size Sephora kutum geldi.
And I said we have to go down to the polo.
Onun videosunu çekeceğim. Güzel şeyler çıktı içinden. Belki oturup bir de makyaj yaparım fırsat bulursam. Böyle sizi böyle yarım yarım bırakmak istemiyorum ama işe gitmem lazım ve habersiz de bırakmak istemedim.
Oh yeah, the baby.
Hiç video çekmemek, atlamak da istemedim. Böyle günlerde yapacak çok şeyim olduğunda ya da video çekmeye fırsatım olmadığı günlerde son zamanlarda video çekmez oldum. Farkındasınız zaten. Fakat bundan şikayetçi olanlar var. Hani az da olsa birkaç dakikada olsa yüzünü görelim diyen arkadaşlar oldu. Bugün böyle yapayım dedim. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlerleyen saatlerde çekecek bir şey bulursam tabii ki karşınızda olacağım. Ama bulmazsam kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için sağ olun. Yarın görüşeceğiz. Hoşça kalın.